Pakistan'ı şöyle 1000 kilometre kadar batısından doğusuna geçtik. Karaçi'den Lahor'a geldik. Lahor neresi? Pencap eyaletinin başkenti. Önce bir kere Pencap ne anlama geliyor? Onu bir hatırlayalım bakalım. Hayatlarında bir kez tavla oynamış ya da bir kez tavla oyunu görmüş insanlar pencin ne olduğunu bilirler. Penç 5 demek. Ya bu? Pençe. İşte 5 parmak olduğu için pençe diyoruz. Pencap'ta 5 su, 5 nehir anlamına geliyor. Çünkü burada 5 nehir birleşerek tek nehir haline geliyor. İşte Pencap'ın anlamı bu. Pencap eyaletinin başkenti Lahor yalnız Pakistanlıların iddia ettiği gibi değil. Bizim de gördüğümüz kadarıyla hakikaten son derece büyük tarih ve kültür geçmiş olan bir şehir. Biraz sonra gezerken göreceğiz. Son derece tanıdık, son derece bildik isimler gündeme gelecek ve tarih bilgimizi şöyle bir yoklayacağız. Ben şu anda Şalimar bahçelerindeyim. Bu bahçeleri Moğol İmparatoru Şah Cihan ya da bizim tarih kitaplarındaki ismiyle Cihan Şah yaptırmış. Bakın tanıdık isimler başladı bile. Evet, Cihan Şah'ın bahçeleri Şalimar. Efsanelere göre Lahor'u kuran Ramachandra'nın oğlu Lor. Eski kitaplar böyle yazıyor. Sonra uzun bir süre pek fazla bilgimiz yok Lahor'la ilgili. Ta 1021'e geliyoruz. Alparslan'ın Malazgirt Zaferi'nden 50 yıl önce. Gazneli Mahmut. Evet, Gazneli Mahmut'u bilmeniz lazım. İşte burası Gazneli Mahmut'un eline geçiyor. Yine uzun bir süre suskunluk. 16. yüzyılın ortalarına doğru bu sefer Moğol İmparatoru Büyük Ekber'i görüyoruz. Evet, Lahor artık Moğol'un eline geçmiştir. Büyük Ekber burada benim şu anda bulunduğum Lahor Kalesi'ni inşa ediyor. Bundan sonra da Lahor'un altın çağı başlıyor.
Büyük Ekber'in ölümünden sonra yerine oğlu Cihangir geçiyor. Evet, Cihangir de bilmeniz lazım. İkinci Büyük Moğol İmparatoru. Ve daha sonra torunu Şah Cihan. Hani biraz evvel görmüştük şu Şalimar bahçelerini yaptıran Şah Cihan. Benim şu anda bulunduğum yeri yaptıran da zaten Şah Cihan. Dördüncü ve son Büyük Moğol İmparatoru Aurangzeb. Ondan sonra Lahor yine derin bir sessizliğe gömülüyor.
Şah Cihan'ın bıraktığı görkemli yapıtlar arasında bir tanesi de Badşahi Camii. Dört minareli ve kırmızı kum taşından. Gerçekten Lahor'da hüküm süren Moğol hükümdarları içinde Şah Cihan'ın çok özel bir yeri var.